Herkese merhaba. Bugün Kur'an-ı Kerim'den, Ali İmran Suresi'nden çok özel bir bölüme yakından bakacağız. İnceleyeceğimiz şey, vahyin sürekliliğiyle insanın biyolojik tasarımı arasındaki o inanılmaz bağlantı.
Hadi şöyle kışkırtıcı bir soruyla başlayalım. 1400 yıl önce inmiş bir metin, bugünün en modern konularından biri olan genetik kodlamaya dair bir şeyler söylüyor olabilir mi? İşte bu analizde kaynaklarımızın bize sunduğu bu çarpıcı perspektifi adım adım açığa çıkaracağız. Belki de bu, dine ve bilime bakışınızı tamamen değiştirecek.
İşte her şey bu gözlemle başlıyor aslında. Kaynak metnimizdeki bu tespit, keşfedeceğimiz sürpriz bağlantının temelini atıyor. Konu nasıl oluyor da ilahi mesajlardan insan biyolojisine, yani rahimlere bu kadar akıcı ve doğal bir şekilde geçebiliyor? İşte ayetlerdeki tam da bu geçiş bizim analizimizin kilit noktası olacak.
Bu bağlantıyı tam olarak çözebilmek için önce işin yazılım kısmına bakmamız lazım. Yani Kur'an, ilahi vahyi nasıl sunuyor? Adeta tüm insanlık için tasarlanmış evrensel bir yazılım gibi.
Şimdi karşımıza çok ilginç bir kavram çıkıyor. Musaddık. Bu kavram, dinler arasındaki ilişkiyi bir rekabet gibi değil de bir devamlılık olarak yeniden çerçeveliyor. Kaynaklarımıza göre Kur'an, kendisinden önceki ilahi mesajları bir nevi tasdik filtresinden geçiriyor. Yani özündeki doğruyu onaylıyor, zamanla bozulmuş veya değiştirilmiş kısımları ise ayıklıyor.
İşte bu slide konsepti harika bir şekilde özetliyor. Bunları rakip ürünler gibi değil de aynı ana projenin, yani ilahi rehberliğin birbirini takip eden güncellemeleri gibi düşünebiliriz. Tevrat 1.0, İncil 2.0 ve Kur'an da bu projenin en son ve nihai sürümü, yani 3.0.
Peki bu ne demek oluyor? İşin can alıcı noktası şu, bu durum Kur'an'ı kendisinden önceki tüm dini mirası doğrulamak için nihai ve korunmuş bir ölçüt haline getiriyor. Böylece din sadece atalardan kalma bir miras olmaktan çıkıp her an yaşayan dinamik bir hitaba dönüşüyor.
Şimdi bir sonraki kilit kavrama, yani sistemin yerleşmiş netlik aracına geçelim, Furkan. Eğer vahiy bir yazılımsa, Furkan da o yazılımın en önemli işlevlerinden biri. Bir nevi ayırt etme aracı.
Furkan, özellikle zihinlerin karıştığı, fikirlerin ve ideolojilerin birbiriyle çatıştığı anlarda başvurulacak nihai bir referans noktası olarak sunuluyor. Hakikatle batıl arasına net bir çizgi çekerek gri alanlara yer bırakmıyor.
Yazılımı ve onun ölçütünü tanımladık. Peki, bu işletim sisteminin temel mantığı nasıl işliyor? Özellikle de dengeyi nasıl koruyor? Hadi buna bakalım.
Sıradaki terimimiz züntikam. Bu kelime genellikle intikam olarak çevrildiği için yanlış anlaşılabiliyor. Ancak kaynaklarımız bunun kişisel, duygusal bir öfke patlaması olmadığını, aksine sistemin kendi dengesini koruma refleksi olduğunu söylüyor.
Yani bunu ilahi bir öfke gibi değil de daha çok bir sebep-sonuç yasası gibi düşünün. Eğer sistemin yasalarını, mesela adalet ilkesini ihlal edersiniz, sistemin tepkisiyle karşılaşırsınız. Tıpkı yerçekimi kanununa meydan okuyup atladığınızda düşmeniz gibi. Bu kişisel bir şey değil, tamamen sistemsel bir sonuç.
İşte bu ayette sistemin mantığından kaçış olmadığını vurguluyor. Çünkü tüm veriler sistemi kuran için tamamen şeffaf. Hiçbir gizli kapaklı iş, hiçbir haksızlık bu ilahi kayıt sisteminin gözünden kaçmıyor. Ve şimdi sıkı durun, çünkü şimdiye kadar konuştuğumuz o metafizik yazılımdan elle tutulur, gözle görülür donanıma, yani bizzat insana doğru inanılmaz bir geçiş yapıyoruz. Metin bir anda bütün odağını rahime çeviriyor. Ayetteki ifadeyle insan üretim fabrikasına ve burada biyolojik tasarım kavramını masaya yatırıyor.
Buradaki anahtar kelime tasvir. Bu kelime rastgele bir oluşumu değil, çok daha fazlasını. Bilinçli bir şekillendirmeyi, bir planlamayı, adeta bir kodlama eylemini ifade ediyor.
Ve işte en başta sorduğumuz o sorunun cevabı tam da burada yatıyor. Kaynaklarımız ayette geçen bu tasvir eylemini biyolojik donanımımızın, yani DNA'mızın ilahi tasarımı olarak yorumluyor. Böylece kutsal metin ile modern bilim arasında inanılmaz bir köprü kuruyor.
Harika. Şimdi bu iki büyük fikri birleştirelim. Yazılım ve donanımın bu tam entegrasyonu bakalım bize ne anlatıyor?
Bakın, bu tablo aslında bütün analizin özeti gibi. Bir yanda bize manevi ve ahlaki kodu, yani hayat kılavuzunu veren bir yazılım var. Diğer yandaysa o kılavuzu kullanacak olan biyolojik makina, yani insanın kendisi, DNA'sı var.
Sonuç ne peki? Sonuç şu, güçlü birlik ilkesi. İnsan için doğru yaşam kılavuzunu indiren yasa koyucu ile o kılavuzu kullanacak biyolojik makineyi tasarlayan tasarımcı aynı ve tek iradedir.
Tamam, bütün bunlar çok ilginç, çok derin ama 1400 yıl önce ortaya konan bu çerçevenin bugün 21. yüzyılda yaşayan bizler için pratik anlamı ne?
İşte bu bütünleşik bakış açısından cebimize koyabileceğimiz birkaç temel ilke. Bu şu demek, bedeninin yasalarına uymak da, ruhunun yasalarına uymak da aslında aynı kaynağa olan sorumluluğunun bir parçası. Biri olmadan diğeri eksik kalıyor.
Ve tüm bu analiz bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Eğer bizi tasarlayan iradeyle bize yol gösteren irade aynıysa, o zaman din ile bilim arasında olduğu varsayılan o meşhur çatışma gerçekte nereden kaynaklanıyor? Belki de çatışma din ile bilim arasında değil, bizim dini veya bilime anlama biçimimizdedir.